Evet, şu an tren geliyor ve çok hızlı. Acayip fazla hızlı geliyor. Ya Selçuk'un hep girişinde hızlanıyor bu ya. Aslında duracak bir yeri de yok ki Tepeköy'den sonra. Hep Selçuk var. Evet, geliyor. Şöyle insanların arasında şey yapmamak için şey yapıyorum. İleriye ilerliyor. Yüzeye gözükmesin. Bugün rüyamda ben birinciyi gördüm lan. Yani MT 15'in 401'i gördüm. Garip bir şekilde. Gerçek olduğunu sandım ama rüyaymış. Evet, geliyor. 24. Evet arkadaşlar, tren kalktığında sizinle. Evet, şu an tren kalkıyor. Ve evet, gitti. Ve evet arkadaşlar, o videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki video görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.